Ay benim küçük. Yok. Bizim de parkımız daha da küçük. Parkımız küçük bu parkta. Neyse parkımız böyle olsaydı böyle eğlenecektik. Evet, bir de böyle tanıtlanmış olacağıydı. Binadaydı. İşte bir sürü olacağıydı. Bina böyle ama o böyle
Bir tane bir şey söyleyeceğim.
Evet yo. Evet ya. En son ne oldu bu şey yani. Burada artık bitti. Bizim evet. Artık biz ama ben de gitmek istemiyorum. Sonra biz evimi çiçeği buraya döndü. Dedim bizim parkımız kaldı. Ama ben de gidelim. Değil mi? Evet. Ana arabaya da mı gitti? Yürüyerek mi? Yürüyerek. Yok, arabaya da gitmiş. Aa, evet. Bilmiyorum ki. Anam, herhalde annemizi kolarız. Anam arabaya da mı gitti? Yürüyerek.
Yürüyerek gitti.
Yürüyerek mi? Yok yok. Dur. Annem istersin de ona. Annem istersin de ona. Söyleyelim de ona. Baba.
Konuşmaya devam edin. Parkı anlatın. Böyle bir parkınız olsun mu?
Evet.
Nerede olsun?
Burada.
Var zaten burada.
Yok.
Evin orada olsun değil mi?
Evinin orada.
Evin orada olduğu zaman daha güzel olur.
Evet.
Bunlar gitmişler uzak yere yapmışlar parkı.
Evet ama uzak. Park da büyük.
Evet, bu büyük parkı bizim oraya taşıyak mı?
Evet. Ama elimizde mi götürdük? Arabaya mı kıracağız? Kıracağız mı yoksa?
Yavaş yavaş böyle söküp götürebiliriz parkı.
Ne? Nasıl?
Çınar akşamları, Çınar burada tabii. Çınar, parkı söküp götürelim mi? Çınar abi diyor parkı götürebiliriz.
Tamam ama da yaptım.
Tamirci çağırın, tamirci bunu alsın. Alsın şey, kamyona yüklesin gidelim.
Evet.
Kırıldı da yavrum nerede? Evet kaldı.
Yavaş.
Sonra bir
Yapırdı. Bu kadar yeter mi?
Giderdi.
Düşüreceksin Çınar. Yavaş.
Ben su istiyorum ben. Bu çok güzeldi.
Bir yaparım. Bir yaparım ölersiniz valla.
Artık gider kazanmıyorum. Baktım. Kancak da büyük. Aa! Aa!
Hikmet amca. Hikmet amca orada şey. Gel gel oraya.
Simay sen kaldın burada. Sallıyorum kendini.
Kendimi kaldım.
Salla bak. Gel sen de çık oradan hadi.
Baba!
Çık bakalım.
Hadi. Böyle be.
Evet. Halatı tut, bırakma. Sıkı tut. Sıkı tut. Ayağını bir tarafa at ama.
Böyle be.
Evet.
Unutma.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Böyle.
Hikmet amca.
Böyle bak. Böyle bak.
Evet.
Böyle böyle bakıyordum.
Hadi başarabilirsiniz. Çık hadi. Oğlum önünden tut, kenarlardan tutma. Önünden tutsana. Hasan. Heh, tut oradan, öyle tut, öyle tut.